Bugünlerde bu çok önemlidir. Gelirken, menzilden gelirken havalimanında birisi bir soru sordu. Dedi ki biz daha önce şu şu şunlarla irtibatımız vardı. Şimdi böyle bir talimat geldi diyorlar. Doğru mu hocam dediler. Doğru dedim. Şunu unutuyorsunuz dedim. Şeyh Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni Kaddesallahu sırrahul aliye bizim eski şeyhimiz artık. Rahmete gittiği an bizimle onun zahir irtibatı koptu. Şimdi yeni şeyhlerimiz var. Mübareğin 6 tane halifesi vardı. 6 tane şeyh oldu şimdi. Bak, bir tek Gavs varken şimdi menzilden icazetli 6 şeyh var. Molla Abdurrahman var, Molla Nezir var, Molla Şeyhmuz var ve 3 tane Gavs'ımızın evladı var. Hepsi şeyh, hepsi tövbe tarikat veriyorlar. Bugünden itibaren, yani onlar ben kabul ettim, Gavs Hazretleri'ni şeyh kabul ettim dediği günden itibaren artık yeni şeyhlerimiz onlardır. Ve Sofi'nin riayet edeceği o şeyhtir. O şeyh derse ki yat yatacak, kalk kalkacak. Efendim Gavs Hazretleri şöyle diyor, geçti. Hatta ben onu bir türküyle de anlatıyorum. İbrahim Tatlıses'in bir ayağında kundura türküsü var ya. Ben menzile giderken o türküyü dinleyerek ilk gitmiştim. İlk tövbeyi öyle aldım. Severim o türküyü hala. O türkünün bir kıtası şöyle. Çıktım kerpiç duvara, el ettim eski yara, eski yar ölem ölem, can kurban yeni yara. Bitti. Bu kadar iş. Usulü bu. Ve her şeyh içtihat yapar. İçtihat. Ve müridin görevi o içtihada uymaktır.